Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. yirmi sekiz Eylül dört Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, sizin için yılın önemli bir haftası. Bu hafta Koç burcunda dolunayla beraber ay tutulması meydana gelecek. Nisan ayında da bir ay tutulması meydana gelmişti sizin burcunuzda. Şimdi karşıt burcunuzda dört derece Koç burcunda e, meydana gelecek bu ay tutulması. Özellikle ilişkilerinizle ilgili konularda önemli dönüşümler meydana getirebilecek bir tutulma. Eş, partner, ortak, yakın arkadaş veya bunlarla ilgili konularda dönüşümler olabilir, sonlanmalar olabilir veya yeni başlangıçlar için bazı kararlar verebilirsiniz bu dönemde. Evet, haftanın ilk iki günü Ay Koç'ta ilerlerken siz de daha çok ortaklıklara, paylaşımlara, işbirliklerine yöneleceksiniz ve dolunay enerjileri biraz gerginlik yaratabilir. Buna da dikkat edin. Ani kararlar vermeyin çünkü sürpriz bazı gelişmeler aslında günlük planlarımızı da değiştirebilir bu dolunay enerjileriyle beraber. Çarşamba ve perşembe günleri Ay Boğa'da ilerlerken özellikle para konuları, maddi güvencenizle ilgili konulara yönelebilirsiniz veya bazı banka işleri, fatura ödemeleri varsa onlarla meşgul olmanız mümkün. Cuma ve cumartesi günleri Ay ikizlere geçecek. Sizin için daha rahat enerjiler var. Kendinizi daha iyimser ve keyifli hissedebilirsiniz. Gezmek, eğlenmek, dışarıda zaman geçirmek için günü değerlendirebilirsiniz. Pazar günü ise Ay Yengeç'e geçmiş olacak. Biraz aileyle ilgilenebileceğiniz bir hafta sonu. Özellikle ebeveynler, anne, baba, aile büyükleri bu pazar günü sizin için de öncelikli hale gelebilir ve günlük planlarınızı onlara göre yapabilirsiniz sevgili teraziler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz